Yuzarsif'in yapmış olduğu yoruma göre önümüzde büyük bir kıtlık var. Ve bu büyük buhrana bir çare bulmalıyız. İşlerin yönetimini hem güvenilir ve sadık, hem de bilgili ve tedbirli birine bırakmalıyız. Siz Mısır'ın asilleri ve aristokratları, böyle birini tanıyor musunuz?
Evet, aslında böyle biri var. Evet, olabilir. Belki söyleyebiliriz ha? E, Ekselansları, Potifar. Bu krizi yönetecek en iyi kişi Potifar'dır efendim.
Potifar çok hasta ve böylesine ağır bir sorumluluğun altından kalkamaz.
Efendim, eğer fikrimi söylememe izin verirseniz, Saray Muhafızları Komutanı Huremhop bu iş için uygun.
Horemheb çok değerli bir komutan. Bu yüzden ona tarım işlerinde değil, orduda ihtiyacımız var.
Ey Yusuf! Bu mesuliyetin yükü senin omuzlarında. Onu kabul et. Senin iktidarını Mısır'a hakim kılmak Allah'ın iradesidir.
Ekselansları, bu vazifeyi bana verin. Beni Mısır'ın hazinedarı ve tarım işlerinin sorumlusu olarak atayın. Çünkü ben hem halkın malını ve tahılını çok iyi korurum, hem de memleketin idaresinde gerekli tedbirleri alırım.
Sizden daha iyisini bulamazdım zaten. Bu işin üstesinden geleceğinizden eminim. Bugünden itibaren sizi Mısır hazinesinin ve tarım işlerinin başına getiriyorum. Ayrıca herkes bilsin ki Yuzarsif bugünden itibaren Mısır kralının baş danışmanı olarak görevlendirilmiştir.
Gerçi bilge olmasına bilge ama ne de olsa o bir yabancı.
Sence bu ağır sorumluluğun üstesinden gelebilir mi?
Bilmiyorum.
Gerçekten de onun tanrısı bizim tanrımızdan daha mı üstün dersiniz?
Hayır.
Ankh-Mahu ve rüya yorumcularının nasıl ona teslim olup bozguna uğradıklarını görmedin mi sen?
Her halükarda bu işlerin başına bir yabancının getirilmesi Mısır aristokrasisi için rezalet bir şeydir.
Sizler rüya yorumcularının Mısır halkının gözünde ne kadar yüce bir makama sahip olduğunu bilirsiniz. Yüzarsif, Mısır'ın bugüne kadar benzerini görmediği bir yorumcudur. Bu yüzden düşündüm ki kendisine görkemli bir tören düzenleyeceğim. Yüzarsif Hazretlerinin bizden istediği bir şey var mıdır? İsteklerini yerine getirmek benim için onurdur.
Kral bugün bendenize yeterince cömert davrandı. İsteğim bu cömertliğinizi tamamlamanız yönündedir.
Yüzarsif'in her istediği kabulümdür.
İki ricam var. Birincisi, zindandaki kadınlar serbest bırakılsın. İkincisi, Zavira zindanındaki tutuklular da özgürlüklerine kavuşsun. Güzel davranışlar sergileyeceklerine dair size garanti veriyorum.
Biz kadınları sizin için zindana attık. İsterseniz özgür bırakılırlar. Yıllarca zindanda kalmanızın sorumlusunun Züleyha olduğunu unutmuş gibisiniz.
Evet, ben unutmak için elimden geleni yaptım.
Siz Züleyha yüzünden uzun yıllar zindanda yattınız. O hain ve sadakatsiz bir kadın. Bu yüzden cezalandırılmalı.
Ben intikam almak için yaratılmadım. Başkaları için rahmet olarak gönderilen biri, intikam ve nefret peşinde olamaz.
Biz senin Potifar ve Züleyha'dan intikam alacağını düşünüyorduk.
Ben yalnızca bana atılan iftirayı kaldırmak istiyordum. Bunun yanında onların cezalandırılmasına sevinmediğim gibi, diğer tutukluların da serbest bırakılmasını istedim.
Zavira zindanındaki tutukluların serbest bırakılmasını istemek doğru değil. Onlar çok tehlikeli. Amon ve Mısır yönetimine karşı faaliyetlerde bulunmuşlardır. Suç işleyerek bize ve ülkelerine ihanet etmişlerdir.
Ben onlarla birlikte yıllarca yaşadım. Ahlaklı ve sağlıklı davranacaklarına kefilim. Onlar artık o eski tutuklular değil.
Yetki sizde. Bugünden itibaren ferman çıkarabilirsiniz. Uygulanmak üzere her türlü kararınızı memurlara bildirebilirsiniz. Emir verin, onları serbest bıraksınlar.
Minnettarım.
Hemen komutanınıza haber verin.
Komutan Taklot'a selam.
Selam. Horemheb'den bir mektup getirdim.
Bu mektup kime?
Başgardiyana verin. Amon sizi korusun.
Baş üstüne.
همه گوش کنید. به من توجه کنید.
Hepiniz dinleyin, beni dinleyin. Kralın baş danışmanından Zavira zindanının baş gardiyanına. Zavira zindanındaki tutukluların iyi davranışlar sergilediğinden haberdarız. Oradaki birçok tutuklunun zalimce ve suçsuz yere hapishanede tutulduğunu da biliyoruz. Ve bu yüzden bütün tutukluların cezalarını bağışlayarak hepsini serbest bıraktığımızı size bildiririz. Kralın baş danışmanı Yuzarsif.
Yaşasın özgürlük! Özgürüz! Özgürüz! Yaşasın! İşte bu! Yaşasın özgürlük! Yaşasın Yuzarsif! Özgürlük!
Sonunda serbest kaldım. Yuzarsif. Yaşasın.
Yüzarsif olmadan Zavira'ya tahammül etmek imkansız. Keşke ben de bunlarla serbest bırakılıp Yuzarsif'e katılabilseydim.
Evet, doğru söylüyorsun.
Biz gerçekten de özgür müyüz?
Evet. Kralın baş danışmanı Yuzarsif Hazretlerinin emriyle hepiniz özgürsünüz.
Siz ne dediniz? Yuzarsif kralın baş danışmanı mı olmuş?
Evet, öyle.
Duydunuz mu? Yuzarsif, Kral Amon Hutep'e baş danışman olmuş. Bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz? Yani kral da ona hayran kalmış. Yuzarsif'in yanında olup da tuzağına düşmemek imkansız. Bu daha işin başı. Bundan böyle birçok topluluğun ona hayran kaldığını hep birlikte göreceğiz.
Boşuna saray arabası bekleme Züleyha. Yürüyerek gideceksin.
Kahinlerin onun karşısında dut yemiş bülbüle döndüğünü işittim.
Yorumladığı her şey bence aynı olacak. Rüya yorumlamayı Tanrısı ona öğretmiş ve inanın bana kendinden uydurmuyor.
Tanrısının Amon'dan daha güçlü olduğunu ima etmek için hep kendi tanrısından söz ediyormuş.
Evet, kesinlikle öyle.
Ankmahu bugün çok öfkeliydi.
Kahinlerin hiçbiri başını kaldıramıyordu.
Mısırlı rüya yorumcuları Ankmahu'yu rezil etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.